Pastaya bak. <gasps> Hayır, ne yapıyorsun Poyraz, dur Poyraz dur. <gasps> Ne yaptın sen? Prenses Partisi'ne hoş geldiniz. Bugün Eylül'ün partisi var ama yılbaşı kutlamıyoruz.
1 milyon!
Evet, 1 milyon abone kutlaması yapıyoruz. Harika bir prenses konsepti düzenledik. Arkada prenseslerimiz var ama asıl prensesimiz görüyorsunuz ki burada. Çoraplı prenses. Bakayım çoraplarına. <laughs> Göster bakayım Eylül çoraplarını. Çoraplı prenses mi olur şaşkın? 1 milyon plaketimiz geldi. Bugün kutuyu açacağız. Çok heyecanlıyım. Bakın plaketimizin kutusu simsiyah. 1,5-2 aydır bunu bekliyoruz. Ay Eylül aç bakalım. <gasps> Şuna bakın. <laughs> Altın plaket kazandı Eylül 1 milyon abone olduğu için. Ay çok güzel. <laughs> Sen artık gece bununla uyursun. <laughs> Çok güzel.
Evet.
Bakalım üstünde ne yazıyormuş.
Altın mı?
Eylül'ün dünyası 1 milyon abone kazandı. Aferin sana. Bakalım Tufan'ın kanalı 100 bin aboneye ulaşabilecek mi?
İnşallah.
Evet, Tufan'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Tufan'ın dünyası yazıyorsunuz, çıkıyor.
Yes!
Yes, çok güzel. Parti konseptimiz harika ama şarkı açamıyoruz, dans edemiyoruz, eğlenemeyeceğiz. Çünkü telif olduğu için müziklerde müzik koyamıyoruz. Şimdi pasta aldık kutlamak için. Pastamızı getireceğiz. Çilekli pasta. <laughs> Hadi pastamızı getirelim. İşte pastamız. Çok lezzetli çilekli. Koy bakalım Poyraz. Al Eylül. Ay çilekli. Çok güzel bembeyaz pastamız var. Hazır mısın Eylül? Etrafındaki jelatini açman lazım ama dur. Önce jelatinini açalım. Burada bir tane bant var. Bakalım pastamız nasılmış. Ay bu ne? Ay bütün kreması orada kaldı. <laughs> Eylül kremayı yaladı. Pastaya bak. <gasps> Hayır, ne yapıyorsun Poyraz? Dur Poyraz dur. <gasps> Ne yaptın sen? Ay inanmıyorum sana. <gasps> Eylül'ün partisini mahvetti. Poyraz ne yaptın anneciğim sen? Ay Eylül kaçmaya çalıştı ama Eylül yakala anneciğim onu, yakala çabuk. Pastanın haline bakar mısınız? Eylül çok üzüldü. Bakın nasıl ağlıyor. Üzülme. Poyraz hayır tamam dur dur. Dur Eylül tamam dur. Anneciğim dur tamam ya, sileceğiz yüzünü. Eylül şimdi intikam zamanı anneciğim. Poyraz senin partini mahvetti. Suratını pasta yaptı. Biz de onun suratını pasta yapacağız, tamam mı? İntikamını alacaksın, merak etme. Hadi gel ona bir şaka yapalım. Pastaya baktığı anda kafasını suratını yapıştıracaksın oraya, tamam mı? Poyraz gel anneciğim, hadi partiye devam ediyoruz. Gel bakalım. Dur orada. Bak şimdi sana çilekleri göstereceğiz. Bak çok güzel çilekler var, gördün mü? <laughs> Poyraz Eylül kaç anneciğim kaç.
Poyraz'ın da suratı krem oldu. İntikamını aldın anneciğim, aferin sana. Şimdi pastanın tadını çıkarabiliriz. Oh, gördün mü Poyraz? <laughs> Alnı hep çilekli oldu.
Ağlamadım ki.
Ağlamadı ki, ağlamadı ki. <laughs> Hadi alın ya, ellerinizle yiyorsunuz bir de kaşık getirdim. Al bakalım, sen de al Tufan. Tufan çok heyecanlı. Bunlar pastayı mahvetmeseydi çocuk yiyecekti ne güzel mis gibi. Pastanın haline bakar mısın? Lady gibi oturacaksın böyle, kaşığı alacaksın. Ya <laughs> Lady'ye bak ama. Bakın size ne getirdim. Aa Eylül, ne oldun anneciğim sen? Kocaman bir deniz kızına dönüşmüş. Ayaklara bak. <laughs> Nasıl yürüyeceksin sen böyle? Ben de size baloncuk getirmiştim. Bakın pop tüplerle baloncuk yapacağız şimdi. Bakalım nasıl olacak. Al bakalım Tufan, tam senlik. Pop tüpümüzü biraz kesmemiz gerekiyor. Ortadan değil şaşkın, şuradan kessene. Küçücük kes. Üflerken zorlanmayalım. Al Poyraz, baloncuk suyunu dök bakalım tabağın içine. Eylül'ün baloncuk suyu var. Tufan da oradan yapıyor. Eylül kocaman bir baloncuk yap bakalım bize. Sen mi yapabileceksin yoksa Poyraz mı? Suyumuzu döktük şimdi buraya. Baloncuk suyumuzu. Poyraz kocaman bir baloncuk yapacak. Yap bakalım, yapabiliyor musun? Oo, büyüyor büyüyor büyüyor. Kocaman baloncuk yaptı. Tufan hemen patlatmaya çalışıyor. Düşüyor tabii şaşkın. Bir daha yap kocaman. Poyraz'ın baloncuğuna bakar mısınız? Aa, kocaman oldu. Gördün mü? O daha büyük kesmiş çünkü pop tüpünü.
Ben de çocuğum biraz.
Eylül'ünki küçük. Sen de kocaman yap bakayım. Tufan da cocaman yapacakmış.
Top süper.
<laughs> Cocaman. <gasps> Bakın. Aa, Tufan'ınki ama patladı. Yapamadı. Eylül bir daha kesiyor. Sen daha büyük kes, tamam mı? Bakalım Eylül'ün bu sefer baloncuğu küçük mü olacak yoksa büyük mü olacak?
Yazık oluyor.
Yazık oluyor pop tüpe ama olsun. Geç bakalım. Deniz kızı yürüyemiyor bile. Niye giydin o kostümü şaşkın?
Bana.
Aa, bana ne? Hadi bakalım. Şimdi batırıyoruz. Yanlış yeri batırdın. Şaşkın ördek. Üfle bakalım. Kocaman baloncuk olacak mı yoksa? <gasps> Büyüyor baloncuğumuz. Şuna bak, kocaman oldu. Aa, yerinde duruyordu tabii Tufan onu patlatmasaydı. Bir daha yap Eylül. <gasps> Büyük oluyor. Ya dursana. <laughs> Ya dursana, patlatma.
Dur bir.
Dur dur, bak nasıl bekliyor patlatmak için.
Ya
<laughs> Eylül sen oraya batır, sonra buraya gel anneciğim. Hadi batır bakalım. Gel gel, nasıl geliyor bak. Sen gelene kadar baloncuk gitti. Tamam. Evet, şişiriyoruz. Şuna bak ya, bir daha yap. Evet, oradan batır. Evet, şişiriyoruz. <gasps> Şuna bak. Ay olmadı.
Tufan.
Oradayken daha güzel oluyordu. Geç bakalım oraya. Tufan geliyor, baloncuk üfleyecekmiş. Ay bir tanecik çıktı. Olmuyor olmuyor. Oraya geç bakalım, orada daha güzel oluyordu. Kocaman oluyordu ve hiç patlamıyordu Tufan patlatana kadar. Baloncuk büyüyor büyüyor büyüyor. <gasps> Ya <laughs> şaşkın, bıraksana kızın baloncuğunu. Hayır, buraya gelme. Burada güzel olmuyor nedense. Tamam, patlat.
Ya burada yapayım, burada oluyor.
Tamam, burada yap hadi. Yapıyoruz. Büyütüyoruz. Oo, yere düşüyor. Ay Tufan yere düşmeden patlattı yine ya. Şaşkın. Poyraz'a bakın, Poyraz da çok güzel yapıyor. Kocaman olmuştu ama <laughs> patladı. Ya. <laughs> Ay kocaman.
Tufan patlattı. Aferin sana. Kocaman yaptılar. Müziksiz ve danssız bir parti oldu ama olsun, konseptimiz çok güzeldi. Eylül sonrasında deniz kızı kostümü giydi. Bizi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.